Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün cep telefonumuzu nasıl bilgisayara bağlayıp mikrofon olarak kullanacağımızı göreceğiz. Bunun için ufak bir programa ihtiyacımız var. İlk önce açıklamaya şu linki bırakacağım. Buradan womic isimli programı önce bilgisayarımıza indiriyoruz. Şu kısımdan indirebilirsiniz. Bunu indirdikten sonra arkadaşlar programı çalıştırıyoruz. Kurulumu yaptıktan sonra bakın şöyle bir boş bir ekran geliyor. Şimdi bunu yaptıktan sonra Google Play'den, iPhone için de var bu arada, telefonumuza da aynı programı indiriyoruz. Telefonumuzda da şöyle görünüyor. Şöyle yana alayım ikisini de. Şimdi telefonumuzda da açtığımızda şöyle görünecek. Şu sağ üst kısımda 3 nokta var. Ona basıp Settings'e giriyoruz. Ayarları açıyoruz arkadaşlar. Ayarlardan şuradan Transport kısmını USB seçebilirsiniz. USB seçtiğinizde telefonunuz bilgisayarınıza USB kabloyla bağlı olmalı. Buradan USB seçebilirsiniz ya da Wi-Fi. Ben Wi-Fi seçtim. Telefonumda bilgisayarımda aynı modeme bağlı. Buradan Wi-Fi seçtim. Ondan sonrasında da bilgisayardan, programdan Options kısmına geliyorum. Buradan Advanced'dan bakın 8125 burayla aynı olacak. Onun dışında buradan da Connect kısmına gireceğiz. Ben şu an bağlı olduğum için Connect'e basamıyorum. Ancak şimdi bir bağlantıyı kesip, yani ses bağlantısını kesip tekrar size göstereceğim. Evet arkadaşlar, buradan Connect kısmına giriyoruz. Burada telefonumuzun IP adresini bu kutucuğa girmemiz gerekiyor. Buna da ayarlardan erişebilirsiniz. İnternet ayarlarından, Wi-Fi ayarlarından erişebilirsiniz. Bu kısım, bu seçenek için telefonunuzla bilgisayarınızın aynı modeme bağlı olması lazım. USB kısmının kendi ayarları var. Dediğimiz gibi orada da USB kabloyla bağlı olmanız gerekiyor. Telefonun IP'sini girdikten sonra Connect diyoruz. Ve sonrasında bağlantımız kurulmuş oluyor. Buradan Disconnect kısmından bağlantıyı kesebilirsiniz. Exit'ten de programdan zaten çıkış yapabilirsiniz. Ses kalitesi kötü değil. Gayet güzel. Yani telefonunuza göre değişecektir tabi. Onun dışında programımız bu kadar basit arkadaşlar. Telefonunuzda da kurulu olmalı, bilgisayarda da kurulu olmalı. Bunu Wi-Fi ile eşleştirebiliyorsunuz. Kanala abone olup videoları beğenirseniz sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videoların devamı için desteklerinizi bekliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.